Merhabalar gençler, hoş geldiniz Seray, Cansu <laughs> ve tabii ki sevgili adaylarımız ve aday velilerimiz. Sizlere de hoş geldiniz diyorum. Umarım herkes gönlüne göre bir puan sıralama almıştır ve herkes mutludur şu anda. Öncelikle ben kendimi tanıtacağım, arkadan mezunlarımı tanıtacağız. Sonra da ufak bir söyleşi yapacağız. Ben Doçent Doktor Nilgün Fescioğlu ÜNVER, TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde 2008 yılından beri hocayım. Öncesinde lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimlerimi Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve yurt dışında Boston'un Northeastern Üniversitesi'nde tamamladım. Şimdi adaylarımıza mezunlarımızı tanıtmak istiyorum. Aslında onlar kendilerini tanıtacaklar. Önce Cansu ile başlayalım. Cansu, <laughs> tanıtabilir misin kendini?
Tabii ki. Hocam ben Cansu Ağralı. Ben de sizin okulunuzun mezunuyum. Lisansımı ve yüksek lisansımı endüstri mühendisliğinden aldım sizlerle. Arkasından Fulbright bursuyla Purdue'ye geçtim ve doktoramı orada tamamladım. Doktoramı tamamlamadıktan sonra Lüksemburg'a taşındık ve şu an Amazon'da çalışıyorum.
Çok güzel. Seray, sen de tanıtabilir misin kendini?
Tabii hocam, merhabalar herkese. Ben Seray Çakırgil, 2016 yılında TOBB ETÜ Endüstri Mühendisliği Lisans Programı'ndan, 2019 yılında da TOBB ETÜ Endüstri Mühendisliği'nin yine yüksek lisans programından mezun oldum. Şu anda hala TOBB ETÜ'de Endüstri Mühendisliği bölümünde doktora eğitimimi sürdürmekteyim. Aynı zamanda da bölümün araştırma görevlisi olarak çalışıyorum.
Seray bizi bırakamayanlardan, çok sağ ol Seray valla.
<laughs> Evet.
Cansu da yurt dışındaki temsilcilerimizden, sana da çok teşekkürler Cansu. Şimdi bölüm hakkında bizim bölümümüz 2005 yılında kuruldu. Arkasından ilk mezunlarımızı 2009 yılında verdik. Şu anda lisans mezunumuz yaklaşık 1000 kadar. Yüksek lisanstan ve doktora programlarımız da var. Lisansta 388 civarı aktif öğrencimiz var ve yüksek lisans doktorada da 28 öğrencimizle devam ediyoruz. Bunun dışında derslerimiz endüstri mühendisliğinin dersleri, yöneylem dersleri, simülasyon dersleri, üretim planlama dersleri ve bu derslerin yanı sıra isteyen öğrenciler TOBB Üniversitesi'nin büyük bir yardım desteği var bu konuda, yani isteği var. Çift anadal ve yan dal programlarına da kaydolabiliyorlar. Ortalamalarıyla tabii iyi olursa, iyi ders çalışan her zaman iyi yere gelebiliyor. Onun için çok çeşitli derslerimiz var ve güzel bir programımız var. Şimdi ben mezunlarımıza bir sormak istiyorum. Seray, senle başlayalım. Neden TOBB ETÜ? Ve TOBB ETÜ'yü tercih ederken hedefin neydi?
Ben Ankara'da yaşıyorum, Ankara doğumluyum. Önce ondan başlayayım. Tercih zamanı aslında TOBB ETÜ'yü tanıtım günlerine gelip tanıdığım bir üniversite oldu tercih döneminde. Hem kampüsünü görmek istedim hem de çevremizden iyi şeyler duymuştum okulla ilgili. Yeni bir okul olmasına rağmen 2012 yılından bahsediyorum. Geldiğimde hem akademik kadrodan hocalarımızla tanıştım. Hem de Biraz daha etrafı görmüş oldum, hedeflerime uygun bir üniversite mi diye. Burada hem ortak eğitim programının olması hem de ikinci yabancı dil eğitiminin olması beni çekmişti açıkçası üniversitede. Bu nedenle TOBB ETÜ'yü hem endüstri mühendisliği olmak istediğim için hem de bu saydığım nedenlerden dolayı TOBB ETÜ'yü tercih ettim. Ve bence tercihimde de doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum ki zaten 2012'den beri okulda eğitim almaya devam da ediyorum. Bir yandan da eğitimin bir parçası da olmaya devam ediyorum. Bu nedenle tercihimden de memnun kaldım. Buydu tercihimin nedenleri.
Çok güzel. Peki ama endüstri mühendisliği neden? Burada bölüm tercihi stresli ve zor bir dönem. Burada hani bölüm seçerken kriterleriniz neydi?
Hı hı.
Nelere dikkat ettin Seray?
Ben aslında küçüklüğümden beri hani matematik ve böyle daha analitik şeylere ilgi duyuyorum zaten. Endüstri mühendisliği ve makine mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği de aynı zamanda bu bölümleri düşünüyordum. Endüstri mühendisliği için de lisede bir konferans yapılmıştı bizim bölüm tanıtımıyla ilgili. Orada çok ilgimi çekmişti. Böyle bir havalimanında bir simülasyon ve oradaki sürecin analiziyle ilgili bir çalışan gelmişti. Ondan sonra endüstri mühendisliğini böyle aklıma koymuştum aslında. Güzel bölüme benziyordu. Sonra da biraz daha araştırdıktan sonra dedim ki yani benim iyi yapabileceğim bir iş, zevk de alabilirim, başarılı da olabilirim. O nedenle endüstri mühendisliğini tercih listeme hep yazmıştım. İyi ki de endüstri mühendisi olmuşum.
Ay çok güzel. Ya o simülasyon işi bak aklımda kaldı. Biz de gösterelim bunlardan.
<chuckles> Bence de hocam.
<chuckles> Ben de simülasyon...
<chuckles>
<chuckles> Cansu, sen neden endüstri mühendisliği?
Ben endüstri mühendisliğini seçmemin sebebi benimki biraz daha farklı gelişti Seray'a göre. Ben küçük bir şehirden geliyorum. Liseyi her ne kadar Antalya'da okusam da ailem Alanya'daydı. O zamanlar küçük bir şehirdi diyelim ve benim ailem daha çok tıp yazmamı istiyordu ama ben nedense her zaman tıpa karşı biraz daha şeydim. Olsun mu olmasın mı, ben sanki tıp yapamam gibiydim. Kendimi sanırım ben de Seray gibi matematik ve geometriyi özellikle çok seviyordum. O alanlara daha iyi olduğumu düşünüyordum ya da fizikte. O yüzden ben de mühendislik yazmak istedim. Tercihlerimi yaparken 2019 yılı çok eski zamanlarda tıp, mühendislik, tıp, mühendislik şeklinde yapmıştım ve bir anda burası denk geldi. Endüstri mühendisliği geldi. O zaman çok bir fikrim yoktu açıkçası ne olduğuna dair. Ama şu an görüyorum ki aldığım eğitim sayesinde, yani Amazon'da bile neler neler yapabiliyoruz ki gerçekten o eğitim sayesinde oluyor hepsi. Yazdığımız matematiksel modeller olsun, kurduğumuz simülasyonlar olsun. Yani hepsi hocalarımız sayesinde oldu.
Çok sevindim. Yani iyi ki endüstri olmuş diyoruz o zaman.
Evet. <chuckles>
<chuckles> Peki. Peki şimdi Seray azıcık bahsetti ama bu ortak eğitimle ilgili ve ortak eğitim hakkında bir kısa bilgi vermek istiyorum. Ortak eğitim programı diğer üniversitelerin hani staj programlarından farklı bir program. Bizim için 3 kere bütün eğitim boyunca her biri 3,5 aylık stajlar haline devam ediyor. Burada biz buna staj değil ortak eğitim diyoruz çünkü gerçekten işveren eğitiyor o dönemde de bizim öğrencimizi.
Ve birçok firmayla yaklaşık yani 200'ü aşkın firmayla sözleşmesi var üniversitenin. Tercih dönemleri oluyor. Firmalar öğrencileri tercih ediyor, öğrenciler firmaları tercih ediyor ve sonunda bu yerleşimin sonunda 3,5 ay boyunca işverenle çok güzel bir işbirliği halinde okulda öğrendiklerinin gerçek hayat uygulamalarını görme fırsatı buluyor öğrencilerimiz. Ben burada bir de sizin ortak eğitimlerinizi merak ediyorum. Sizin tecrübeleriniz nasıldı? Ben bu sefer gene Cansu'dan başlıyorum. <laughs> Evet, ortak eğitim sürecinde nerelerde çalıştın, deneyimlerini bizimle paylaşır mısın?
Benim ilk ortak eğitim TOBB İkizkule'lerde oldu. 2'nci ortak eğitim Türk Traktör'deydi. 3'üncüsünü okulda yapmıştım. Akademisyen olmak istediğim için o zamanlar. Hâlâ olmak istiyorum tabii ki. 2'nci ortak eğitimimden çok keyif almıştım çünkü dişli ve ısıl işlem biriminde çalışıyordum. İlginç bir ortamdı, erkek domine bir ortamdı ve ben tek kadındım orada. Ama orada yaptığımız optimizasyonda, daha doğrusu kendi yaptığım optimizasyonda CNC makinelerinde optimal kesme hızı bulmuştuk oradaki dişli uçları için. Çok eğlenmiştim o zaman. O zaman demiştim ki ben gerçekten optimizasyon seviyorum ve o yolda ilerleyeceğim. Öyle de oldu.
Çok güzel olmuş. Seray, senin?
Benim ilk ortak eğitimim TUSAŞ'ta yapmıştım ilk ortak eğitimimi. İkincisini Türk Traktör'de, üçüncüsünü de İnova Bilişim'de yaptım. Ben de ortak eğitim şirketlerimi seçerken hem böyle köklü şirketlerde yapmak istedim hem de farklı alanlar görmek istedim. Yani ilki savunma sanayi, ikincisi otomotiv, üçüncüsü de bilişimde oldu aslında. Ve aslında ben de akademiye biraz daha yatkın olduğumu ve biraz daha işin matematik kısmıyla uğraşmak istediğimi ortak eğitimlerim sayesinde görmüş oldum. Ama bana ortak eğitimlerin şöyle de bir katkısı oldu. Ben network kurmanın ve yani farklı insanlar tanımanın çok daha kıymetli bir şey olduğunu da orada görmüş oldum. Yani hala görüştüğüm staj arkadaşlarım, staj amirlerim vardır. Ya, staj dedim ama ortak eğitim, düzeltiyorum. Ortak eğitimden. Benim için de çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Hem de hangi alanda çalışmak isteyeceğim konusunda güzel tecrübeler edindim hem de güzel insanlar tanıdım.
Ya çok güzel özetlediniz valla. Benim gözümde de ortak eğitimin en önemli faydaları hani bir kere farklı sektörlerde çalışabilmek, çalışırken kendinizi tanımak, yani siz ne istiyorsunuz acaba? Dışarıdan baktığınız gibi olmuyor hiçbir şey çünkü. Ve hani siz ne istiyorsunuz? Bir de onlar da sizi istediler mi? Onu merak ediyorum. O kadar çok mezunumuz bizim ortak eğitim sırasında iş teklifi alıyor ki. Yani böyle mezun olmaya yakınken gelip de hocam çok kararsızım, ne yapacağım? A şirketi de teklif verdi, B şirketi de, sizce hangisini seçeyim diyen birçok mezunumuz oluyor. Sizin öyle durumda arkadaşlarınız var mıydı? Siz o durumda kaldınız mı bu kötü durumda, kafa karışıklığında? <laughs> Onu merak ediyorum. Bir onu anlatın. Cansu, senden başladım.
Benim öyle bir durumum olmadı. Ben zaten en baştan beri hep akademisyen olmak istediğim için okul sürecimde ona yönelik çalışıyordum açıkçası. O yüzden yüksek lisans ve doktora peşinde koşmaya çalışıyordum. Hep onun için çalıştım açıkçası. Burs başvuruları yapıyordum işten ziyade. Son ortak eğitim sırasında da hatırlıyorum TOEFL IBT'ye çalışıyordum yanlış hatırlamıyorsam. Yani onun sayesinde yurt dışına gittim ama öyle diyebilirim ki. <chuckles>
Evet, ama yani sen hedefin doğrultusunda çalışmışsın zaten. Arkadaşlarından var mıydı öyle duyduğun iş teklifi alan ortak eğitimlerinden?
Hatırlamıyorum hocam. Biz eskiden LinkedIn'imiz olmadığı için o kadar çok arkadaşlarımızdan haberdar olamıyorduk.
İyi bakalım.
Birebir görüşmemiz gerekiyordu herkesle.
Takip edemedim.
O yüzden benim duyduğum birisi olmadı.
O zaman tamam, bölümün senelerdir takipçisi Seray'a soruyorum.
<chuckles> Yani şöyle, benim son stajımda da aslında İK ile bir görüştüm de devam etmek istersen işte biz şöyle iletelim, böyle hani sürecin ilerlesin gibi ama ben de o zamanlar yüksek lisans yapmayı kafama koymuştum.
Senin var mı?
Hani tam zaten benim böyle stajım da Ağustos'ta bitmişti. Ondan sonra bölümle ilgili de bir şey kalmadı diye böyle devam edecektim. Yüksek lisans başvurusu yaptım ben de staj zamanımda ama öyle bir teklif gelmişti. Bölümün uzun süreli temsilcisi olarak ben çok fazla aslında mezunumuzun böyle durumlarda olduğunu duydum. Yani öğrenciyken işte devam et burada çalışmaya, gel bir sonraki stajını yine burada yap işte gibi. Hatta hala öğrenciler de gelip soruyorlar işte hocam ne yapalım böyle bir durum var, işte burada mı ortak eğitim yapalım, böyle devam edelim mi diye. Ama o yüzden aday mühendis olarak da hani kadrolu olarak da devam eden pek çok sayıda mezunumuz ve öğrencimiz var.
Ve bu aday mühendisliklerin çoğunun da sonunda işe dönüştüğünü duyuyorum ben. Hep çok da memnun oluyorum.
Evet.
Ay, çok güzel. Peki, o zaman evet, bunun da avantajlarını konuşmuş olduk. Şimdi üniversiteyle ilgili genel konular. Sosyal hayat. <chuckles> TOBB ETÜ'de en çok ne yapmayı özledin? Seray diyorum bu sefer.
<chuckles> Hocam benim pek özleme fırsatım olmadı ama ben <chuckles> hala yapıyorum bazı şeyler yani Starbucks'ta.
<chuckles> Doğru. Neler yapıyorsun?
Yani bu çim amfi yapıldı. İşte biz lisanstayken yoktu, belki izleyen eski arkadaşlarım da olur. Teknoloji merkezinin arka tarafında genişçe bir yürüyüş alanımız ve amfimiz var. Çim amfide yürüyüş yapıyoruz biz genelde. Güzel hani ağaçlık bir alanda kampüsün dışına çıkmadan hani hareket etme ve birazcık hava değişikliği olmasını sağlıyor. Yine işte merdiven altı ve Starbucks'taki işte buluşmalarımız, kahve içmelerimiz falan böyle şeyler yapıyoruz. Bunun haricinde yüzme şansımız var, spor salonumuz var. Spor salonunda işte arada gidip istersek öğrencilerin belli kullanım saatleri oluyor. Orada gidip spor yapılabiliyor gibi farklı seçenekler mevcut aslında. Aklıma gelenler bunlar oldu.
Peki öğrenciyken topluluklara falan katılma şansın olmuş muydu?
Ben öğrenciyken badminton takımındaydım okulda ve 4 sene boyunca aslında üniversiteler arası turnuvalara katılma şansım olmuştu.
A, çok güzel.
Bu bir yandan aslında dezavantaj gibi görünüyor. Yani okulla beraber hani böyle aktiviteleri yapmak belki hani bunu önceden yapmayanlar da böyle düşünüyor olabilir ama ben hem farklı bölümlerden arkadaşlar tanıdım çünkü ben hazırlık okumamıştım. Bu sayede üniversiteye adaptasyonum da kolay oldu. Hem de hani spor yapmak çok güzel bir şey. O sayede hem turnuvalara gittim, okulun stresini ya da işte okuldaki kafamın doluluğunu o sayede atmış oldum, bir yandan spor yapmış oldum gibi. TOBB ETÜ bana böyle bir şans da sağladı. Hala da oradaki arkadaşlarımla görüşürüm. Güzel anılardı.
Çok güzel olmuş. Cansu, senin nasıldı?
Ah, bizde yoktu öyle amfiler, yürüyüş yolları.
<chuckles> Tabii.
Bizim yurdumuz vardı ama ben yurttan çok memnundum. Siz dediğinizde düşündüm ben en çok neyi özledim diye. Yurttaki mutfak zamanlarımızı arkadaşlarımla gerçekten çok özledim. Her ne kadar 2 kişilik odalarımız çok rahat olsa da mutfakta bir araya gelmeyi gerçekten çok seviyordum onlarla birlikte bir şeyler yapmayı orada. Yüksek lisans zamanlarımda da ofis zamanlarımızı seviyordum. Böyle asistanlar olarak bir araya gelip çay içmek, bir şeyler yapmak ya da hocalarımızla birlikte de etkinlikler yapıyorduk. Gerçekten çok hoştu o zamanlar. Ben sadece Aikido kulübüne katılmıştım. Aikido yapıyordum. Kısa bir süre yaptım sanırım.
A!
1 ya da 2 dönem ama evet, çok uzun devam edemedim Seray kadar.
Ay, çok güzel olmuş. Aikido, ben olduğunu bilmiyordum. Ben de yazılayım. Gerçi alır mısınız bizi de? Hocalar da davetliyse. <chuckles> Ay, çok güzelmiş o. Peki, o zaman bu soru Cansu'ya geliyor önce. Çünkü Seray zaten içeride. TOBB ETÜ açık kapı iletişiminin yüksek olduğu bir üniversite. Siz de biliyorsunuz. Her an her sorun için hani karşında bir hoca, bir danışman bulabiliyorsun. Yani sen de iz bırakan bir hatıra oldu mu? Veya iz bırakan hocaları düşünürsen aklına kimler gelir Cansu?
Bütün hocalarımız desem gerçekten yeri. Hangi birisini sayayım? Hakan Hoca'nın bize 24 saat kapısını açıp ortak eğitim, sorry, şeyde yardımcı olması gibi bitirme projemizde sağ olsun hiç yani gidin demedi. Biz kapısında bekliyorduk sürekli. Tabii ki hocalarımıza bu açık iletişimimizin, açık kapının olması sayesinde biz sizden referans mektupları daha rahat istedik ve siz bizi daha çok tanıyordunuz ki iyi referans mektupları yazdınız.
<chuckles>
Sizin sayenizde bir yerlere geldik, oradan çıktık yani. Çok teşekkür ederiz.
Ay, biz teşekkür ederiz. Siz kendi başarılarınız, kendi çalışmanız sayesinde yaptınız gençler. Ama evet, peki bu hani diğer üniversiteler mesela senin gerçi hani yurt dışında oldu tecrübe ama bu açık kapı orada var mı? Yani bu kadar rahat.
Benim gittiğim üniversitede vardı. Yine hocaların kapısını çalıp girebiliyorduk. O yüzden çok bir sıkıntı yaşamadım orada ama tabii ki oradaki hoca başına düşen öğrenci sayısıyla TOBB ETÜ'deki aynı olmadığı için bir dengesizlik oluyordu ister istemez. Yani bir TOBB ETÜ'deki samimiyet dediğim hem samimiyet hem de o hocalara daha yakın olmak tabii ki daha farklıydı yani.
Doğru. Seray, sen de aslında hoca tarafındasın şimdi. Bu açık kapı sana nasıl yansıyor ve senin gençliğinde nasıl?
<chuckles>
Yani gençliğinde değil de lisans döneminde nasıldı, sonrası nasıl?
<chuckles> Hocam yani aslında benim bu kadar devam etmemin bir etkeni de bu. Yani hani ben sizinle bu kadar iyi iletişim kuramasaydım hani ve isteklerim doğrultusunda o eğitimi ya da o iletişimi alamasaydım zaten başka yerlere gitmeyi de tercih edebilirdim. Ama yani benim hem akademik çalışma için de geçerli hem de yani sektörde herhangi bir çalışma ortamı için yani rahat hissetmediğiniz bir yerde çalışmanız çok daha zor. Bu üniversite için de geçerli yani hani kendinizi rahat hissediyorsanız bir şekilde bir şeyleri başarıyorsunuz. İnsanlarla iyi iletişim kurabiliyorsanız başarabiliyorsunuz. O yüzden benim de senelerdir burada olmamın bir sebebi aslında bu açık iletişim. Sağ olsun bütün bölüm hocalarımızla da bu iletişimi sağlayabiliyorum. Eski yeni hiç fark etmeksizin. O nedenle aslında gerçekten bu büyük bir etken.
Bu şekilde.
Çok sevindim.
Ben bir şey daha diyecektim. Hatırlıyorum şimdi anılarımızı düşününce Salih Hoca'yla Onur Hoca o zaman aynı odada kalırdı. Ben <chuckles> moralim bozuk olduğunda onların yanına gittiğimi hatırlıyorum. Onlar bana <chuckles> motive edici konuşmalar yapıyordu.
<chuckles>
Eğer yani ben yurt dışı düşünmeye başladıysam ikisi sayesinde oldu. "Cansu sen gidersin, sen yaparsın." dedikleri için oldu.
Çok güzel Cansu. Evet.
Hocam ben de bir şey eklemek istiyorum. Hani hoca tarafında da yani ben de sizden gördüğüm gibi aslında çok da öğrencilerle iletişim kurmaya devam ederek de bu araştırma görevlisi pozisyonu ya da asistanlık pozisyonunu devam ettirmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten lisans, yüksek lisans yani dönem fark etmeksizin insanın kafasında soru işaretleri oluyor. Yani işte bu derslerle ilgili olsun, ortak eğitimle ilgili olsun, hayatla ilgili olsun genel. Ve bu daha önce o yollardan geçmiş insanlarla iletişimi kurabilmek ve onlardan deneyimlerini anlatmasını sağlamak ya da onlarla konuşabilmek çok büyük bir rahatlık oluyor. Yani bir şey çözmeseniz bile aslında sizi anlayan birisi olduğunu görmüş oluyorsunuz orada. O nedenle ben de eğer devam edersem de akademide de bu şekilde bir hoca olmayı da çok isterim.
Ay, çok çok güzel konuşuyorsunuz gençler gerçekten. Ya eski günleri hatırlıyorum ben de siz konuşurken. Yani hani sizin küçüklüklerinizi, sizin gelişlerinizi, gidişlerinizi.
<chuckles>
Ya valla güzel günlerdi gerçekten. Hala güzel. <chuckles> Peki. Konuk evi. Konuk evinde ilgili sorumuz varmış ama Cansu, Seray sen kalmadın herhalde, Ankara'dasın zaten.
Yok hocam.
Cansu da güzel şeyler söyledi ama bir daha geliyor bir soru daha. Konuk evinde hayatın nasıl geçti? İmkanlardan bahseder misin?
Konuk evimizde biz ilk taşınanlardık. O yüzden biz sıfır yataklarda yattık yani gerçekten harikaydı bizim için.
Wow.
Konuk evinin belki de en güzel zamanları o zamanlar, daha sonradan kalabalıklaştı sanırım. Bilmiyorum şu an yeni konuk evi açıldı mı ama benim kaldığım zamanlarda konuk evi gerçekten çok iyiydi. 2 kişilik odalarda kalıyorduk, kocaman odalarda kalıyorduk. Ben kendi adıma en azından büyük oda tarafında kalıyordum. Mutfağımız vardı, gerçekten çok iyi donanımlıydı. Mikrodalgamız, fırınımız, her şeyimiz vardı yani her şeyimizi yapabiliyorduk. Ama dediğim gibi gerçekten mutfaktaki muhabbet ayrıydı. Gerçekten insan onu özlüyor yani arkadaşlarınla geçirdiğin zamanı.
Ay, çok güzel. Hiç ben kalmadım konuk evinde. Bizim konuk evini de görmedim aslında.
A!
Ama yani Ayşegül Hoca bir anlatıyor, duysanız gerçekten ay öyle güzelmiş, şunlar da varmış, bunlar da varmış, bize de yer açsınlar diye taşınabiliriz belki.
<chuckles>
Gerçekten çok güzel. Yani dizaynını bile ben çok beğeniyordum. Yatağımla masamın yan yana olmasına bayılıyordum.
Harikasınız. Peki, o zaman bu kısımda ilk Cansu'ya geliyor gene. Yurt dışı ile ilgili süreciniz nasıl ilerledi ve mezuniyetten sonra yurt dışı fırsatları nelerdir? TOBB ETÜ'de yurt dışı fırsatı nasıldı? Yurt dışı işi nasıl oldu?
Yurt dışı işi nasıl oldu? Birçok sınava giriyorsunuz. Öncelikle hocalarınızın sizi bir motive etmesi gerekiyor.
<chuckles>
Hocalarınızın kapısını çalıyorsunuz. "Siz bunu yaparsınız." diyor hocalarınız. Daha sonra siz o gazla gidip sınavlarınıza giriyorsunuz. TOEFL IBT olsun ya da GRE olsun. Ondan sonra varsa burslara başvuruyorsunuz. Ben burs başvurusu yapmıştım. Neden yaptığımı hatırlamıyorum o zamanlar. Hani, daha mı acaba kalifiye olduğunu düşündüm bilmiyorum. Ama burs başvurusu yapmaya başladım. Sonra Fulbright bursu oldu. Sonra da okul başvuruları yapmaya başladım. Ondan sonra da Fulbright bursum olduğu için sanırım bedava geleceğimi bilen okullar muhtemelen beni kabul ederken çok da düşünmediler. Çünkü bana para vermeleri gerekmiyordu.
<chuckles>
Herhâlde biraz onun sayesinde okul başvurularımı yaptım, kabullerimi aldım. Sonra da arasından seçtim ve Purdue'ye gittim.
Çok. Peki sonra Amazon'a geçişin nasıl oldu?
O da çok ilginç oldu. Ben doktoramın son yılında Amazon'da staja girdim. Informs konferansına katılmıştım. Oradan bir şekilde bana davetiye geldi. Neden geldi hatırlamıyorum açıkçası. Sanırım, yani, şans eseri mi gerçekten sebebini hatırlamıyorum. Amazon'da staj yaptım. Ama oradaki stajım orada bitti ve ben Amazon'daki stajımda gerçekten çok eğlenmiştim. Yaptığımız matematiksel modellemeler beni çok cezbetmişti açıkçası. Dedim ki ben ya akademisyen olacağım ya Amazon'da çalışacağım deyip akademik başvurular ve Amazon başvurusu yapmaya başladım sadece. Burası oldu daha sonra ve Türkiye'ye biraz yakın olmak istedim. Amerika uzaktı ve Fulbright bursundan dolayı zaten Amerika'da kalmanız yasak olduğu için başka yere gitmeniz gerekiyor. O yüzden Amerika dışındaki yerlere başvuruyordum. O yüzden Amazon Lüksemburg oldu.
Çok güzel olmuş. Yani bizim Avrupa'da çalışan çok da fazla mezunumuz var aslında. Benim hani LinkedIn'den de takip ettiğim, işte Skoda'da çalışanlar, başka Henkel yazmışım. Hollanda'da birçok yazmışım hatta.
<chuckles>
Yani Hollanda'nın cazibesi nedir bu arada? Ondan haberiniz var mı? Neden o kadar çok gidiyor ki? Ben de merak ettim ama Cansu senin mi?
Benim bildiğim Firmanın ismi nasıl okunuyor onu bile bilmiyorum. ASML'yi çok duydum başkalarından. Benim kardeşim de bu arada endüstri mühendisliği mezunu TOBB ETÜ'den. Kardeşim çok bahsediyordu ASML'ye çok giden olmasından. Bildiğim kadarıyla ASML gelip Türkiye'den işe alım yapmış sanırım sanayi sektöründen. Sanayi sektörü mü oluyor orası?
Savunma sanayi.
Savunma sanayi.
Savunma sanayi, pardon. Savunma sanayiden işe alım yapmış.
Evet.
Sanırım o yüzden çok giden olmuş.
Evet, yurt içinde zaten çok fazla bizim savunma sanayi. Havelsan, Roketsan, Aselsan, yani Türk traktörleri de çok var ama savunma sanayi tabii Ankara savunma sanayi bölgesi daha çok ve hani bizim öğrencilerimiz Ankara'daki en iyi öğrenciler olduğuna göre <chuckles> daha çok oralara rahatlıkla yerleşiyorlar. Oradan da bir yurt dışı kapısı o şekilde açılmış o zaman onlara da. Şimdi daha iyi oturdu. Savunma sanayinden çalınan beyinlerimiz onlar. <chuckles> Evet, maalesef. Neyse, ne yapalım artık. Peki, bakıyorum şimdi. O zaman şimdi bu da son sorum geliyor. Aday öğrencilere bu süreçte ne tavsiye edersiniz? Bölüm seçme sürecinde. Nelere dikkat etmeliler? Seray'a başlıyorum. Evet.
Ben sanırım kendi sürecimde karşılaştığım şeylerden hani bir şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle hangi bölümü okuyacaklarını seçmeleri o zaman biraz zor olabiliyor. Çünkü benim de kafam karışıktı bir noktada. Evet, analitik ve matematik olan bir şey okumak istediğimi biliyordum ama işin içinde çok olmadığım için hani hangi bölüm bana daha uygundur, hani ne okusam daha ileride güzel şeyler yapabilirim diye düşündüğümde araştırma tabii ki biraz daha kısıtlı kalıyor işin içine girmediğiniz zaman. Çünkü çok farklı şeyler de olabiliyor. O yüzden hani böyle çevrelerinde bu mesleği yapan insanlar varsa onlarla konuşabilirler. Okulların tanıtımı günlerine mutlaka gitmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü hem kampüsü görürler hem oradaki ortamı görürler. Belki benim gibi fikirleri değişebilir sonrasında. Yani hani ben TOBB ETÜ'yü sonradan duydum, tercih listeme de sonradan ekledim. Ama dediğim gibi bu kararımdan da gayet memnunum. Bunun haricinde stresli bir süreç oluyor. Bence kendilerini çok yıpratmadan bu süreci atlatabilirler. Çünkü sonrasında işte bizim okulda sağlanan yan dal, çift dal seçenekleri gibi özellikle TOBB ETÜ'yü tercih edecek öğrenciler için farklı bölümlerde okuma şansı da elde ediyorlar ki ben de makine mühendisliğinde yan dal yapmıştım. Bu sayede farklı bir bölümden de tecrübem ve bilgi birikimim oldu. Bu olanakları değerlendirmelerini ben tavsiye ediyorum. Ayrıca dediğim gibi işte tanıtıma gelirlerse benden de konuşabilirler. Yine ulaşabilirler de belki ben olmasam bile farklı insanlara LinkedIn'den örneğin sorularını sorarlarsa bence onlar için daha güzel bir yol olur diye tahmin ediyorum.
Çok güzel. Cansu, sen ne tavsiye ediyorsun adaylara?
Ben hepsine şimdiden çok başarılar diliyorum. Nereye giderlerse gitsinler. Sadece mutluluk diliyorum. Bence en önemli olan şey o. Nerede mutlu olacağınızı düşünüyorsanız oraya gidin. Gerçekten insan kendini belki o yaşta henüz tanıyamıyor olabilir. Neyi sevdiğini bilemiyor olabilir. Ama gerçekten bir şeyin içine girdikten sonra ona emek verince insan bence ne kadar sevdiğini içinde anlıyor. Benim öyle oldu en azından endüstri mühendisliği için. Hiç bilmeden girdim ama gerçekten çok sevdim. Dediğim gibi optimizasyon aşığıyım şu an. O yüzden hepsine başarılar diliyorum. <chuckles>
Ay, çok güzel gençler, çok teşekkür ederim. Çok güzel anlattınız. Ay, ben de sizi de çok özlemişim. Cansu, seni özlemişim. Seray zaten hem sağ kolumuz hem sol kolumuz bölümde.
<chuckles>
Onu özleme fırsatım olmuyor, hep kalbimde.
<chuckles> Teşekkürler hocam.
<chuckles> Ay, çok teşekkürler gençler. Ben o zaman bütün adaylara bu süreçte başarılar diliyorum ve sizin söylediklerinizi hani tekrar etmek gibi olacak ama gerçekten yani tüm merak ettiğiniz soruları sormak için tanıtımlara mutlaka gelin. Hem üniversiteyi görme şansınız olur hem hocalarla tanışma şansınız olur. Gerçekten çok büyük bir fırsat. Bizim zamanımızda öyle şeyler yoktu ama <chuckles> gerçekten ailenizi de alın gelin istiyorsanız. Ama bir görün, bir hocalarla da mesleği tanıtan yani şeyler, konuşmalar yapın. Özellikle endüstri mühendisliği özelinde söylüyorum. Biraz daha böyle kararsız yapıdaki öğrenciler için de hani çok fazla opsiyon açan bir bölüm. Yani daha sonra işte bilişime de yönelebilirsiniz, yöneleme de yönelebilirsiniz. Hani Bizden mezun olup insan kaynaklarına çalışan öğrencimiz bile var diyebilirim. Onun için hani yelpazesi çok geniş. Mutlaka neler yapabileceğiniz konusunda tanıtımda hocalardan bilgi alın diyorum. Hepinize çok çok başarılar diliyorum. Cansu, Seray, ikinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Davetiniz için çok teşekkürler hocam.
Teşekkür ederiz hocam.